Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara altılısına geçmeden evvel arkadaşlar bu Gökhan Kocakaya bana çok ters geliyor. Bu adam nerede koşarsa koşsun, isterse bir lira beş kuruşa koşsun, ben kuponumda kesinlikle yer vermeyeceğim arkadaşlar. İster gelsin ister gelmesin. Kesinlikle ben bu adamı yazmayacağım. Hiçbir yerde, hiçbir yerde. Lafı fazla uzatmayı hiç sevmem. Altılının ilk ayında üç numaralı Bordo Mavi, yedi numaralı Öz Oyuncu ve on numaralı Çetin Su arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ilk ayağı üç yedi on. Altılının ikinci yanında beş numaralı Casablanca ve sekiz numaralı Oğlum Mahmut arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının üçüncü yanında bir yemkenteri yarışı yapmasını bekledim. beş numaralı Lion Victory'den bir beyaz bayrak ayının yarışı gelebilir. Kestiği yerde yedi numaralı Nirvana yazıp altılının üçüncü yanından sıyrılacağız. Altılının dördüncü yanında bir yemkenteri yarışı yapmasını bekledim. Uzak aratmasını bekledim. Çıktığı gibi bitirmesini bekledim. iki numaralı gökyüzünü kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci iki at buranın basmanesi iki numaralı Onkul Paşa ve yedi numaralı Harlan Dalaka yazıp altılının beşinci yanından sıyrılacağız. Altılının son ayağı dört numaralı Halima ufak kuponların teki iki tane rakip var. yedi numaralı Özer'den ve on numaralı Habbe yazıp bugün Ankara altılısını içeri atacağım. Nalkapon T V'den herkese bol şans.